Ankaraspor galibiyeti ve mücadeledeki istekli Alp coşkulu oyun sonrasında büyük umutlarla geldiğimiz Nazilli deplasmanından elimiz boş döndük. Maç boyunca neredeyse sıfır pozisyonla sahada kalan Yeşil Beyazlılarda, ilk yarının sonlarına doğru Mustafa Genç'in adeta şapkadan tavşan çıkarırcasına kazandırdığı penaltıyı Çağatay Yılmaz kaçırınca ne yazık ki takımın morali daha da bozuldu. Çağatay penaltıyı gole çevirse belki de Bursasporlu oyuncuların oyun gidişatı da farklı olabilirdi. Özellikle hücumda hiçbir varlık gösteremeyen Timsah'ta Nedim Hoca her ne kadar devrede hamleler yapsa da topu ceza sahasına sokamayınca sonuç da gelmedi haliyle. Eldeki tek forvet olan Eren Güler devrede çıkınca forvete yapılan Çağatay hamlesi de sonuç vermedi. 75'ten sonra Furkan Emre'yi forvete koyup uzun toplarla gol arama fikri çaresizliğin göstergesi oldu. Eldeki imkanlarla en iyisi çıkarılmaya çalışılıyor, buna lafım yok. Ancak bir hafta siyah bir hafta beyaz bir takım görmek istikrar açısından iyi değil ne yazık ki. Tamamı Vakıfköy'den oluşan takımda iyi niyete şüphem yok kesinlikle. Ancak dünkü görüntü, Ankaraspor maçı acaba yalancı bahar mıydı, dedirtiyor. Nazilli Belediyespor 4'te 4 yaptı. Dünkü oyuna bakarsanız bu kulağa biraz garip geliyor ancak 4 maçı da kazandılar. Üstelik bu maçların atılan gollerin tamamı duran toptan. Bursaspor'u da aynı şekilde yendiler. Nedim Hoca da yaptığı basın toplantısında buna değinmişti ve korktuğumuz başımıza geldi. Aslında bakarsanız bile bile lades oldu. Futbolda 3 sonuç var tabii ki ama yenilirken de mücadele etmek ve istemek en önemlisi. Maalesef havamız hemen bozuldu. Bir an önce toparlanıp Altınordu maçına odaklanmak zorundayız.